İskilipli Atıf'ın dramında, kafatasıma saplanan iğne, içsel bir kavgada putlar çıldırır çemberimde. Hamam böceği azgınlığında eski yapım bir Siyonist film. Sihirsiz insanlar terminalinde bir neslin hurdacısı. Çıra gibi yanan yeniçeriler intikam alım töreninde. Ayasofya'ya bakan şuursuz pencere. Ateşlenen düş gücü. Yok oluşa saniyeler kala inanç timinde son muhafız. Yeryüzünü yükledi Adem peygamber. Pusulam Mekke'ye ayarlı. Ayasofya'nın kırık saati, pusunun ilahsızcası, kırılgan ışığa inat, sineyi vuran keskin nişancı. Şeytanımsı donukluk, ruh felcine ani bir şok. Ayasofya yüklü cümle. Alev topunu göğsünde yumuşat. Şömineye dök umutsuzluğu. Şah mat olacak.